Hiç şunu düşündün mü? Neden bazı erkekler tek kelime etmeden bile bir kadının zihninde yer ederken bazıları ne yaparsa yapsın görünmez kalıyor? Bu bir şans meselesi değil. Bu bir zihin disiplini meselesi. Stoacı yola hoş geldin. Bu videoda video boyunca birçok erkeğin asla öğrenemediği ama öğrenenlerin hayatını kökten değiştiren psikolojik prensipleri keşfedeceksin. Bunlar numaralar değil, geçici taktikler değil. Bunlar zihnini, duruşunu ve enerjini değiştiren stoacı gerçekler. Eğer hazır değilsen, şimdi çıkabilirsin. Ama eğer gerçekten güçlü, sakin ve çekici bir erkek olmanın ne demek olduğunu öğrenmek istiyorsan, doğru yerdesin. Sessizlik çoğu erkeğin sandığının aksine bir zayıflık değil, fark edilmesi zor bir güçtür. Sürekli konuşan, her düşündüğünü paylaşan bir erkek zamanla değer kaybeder çünkü gizemini tüketir. Oysa sessiz kalan bir erkek bulunduğu ortamda fark edilir. İnsan zihni boşlukları sevmez ve o boşlukları doldurmak ister. Sessizlik karşı tarafın zihninde doğal bir merak yaratır. Bir şey söylememek, söyleyecek bir şeyin olmadığı anlamına gelmez. Aksine ne zaman konuşacağını bilmek, olgunluğun göstergesidir. Stoacı bir duruşta sessizlik, kontrolün sende olduğunu gösterir. Tepki vermek yerine gözlemleyen, dinleyen ve ölçen bir erkek her zaman bir adım öndedir. Bu tavır karşı tarafta güven ve hayranlık oluşturur. Mesajlara hemen cevap vermemek ya da her konuda fikir belirtmemek oyun değildir. Kendine saygının bir sonucudur. Hayatı dolu olan bir erkek her an ulaşılabilir değildir. Bu durum bilinçaltında şunu söyler: Benim bir merkezim var. İşte bu merkez çekimin temelidir. Sessizlik burada bir strateji değil, doğal bir sonuçtur. Duygusal anlarda susabilmek ayrı bir güçtür. Tartışma anında yükselmemek, savunmaya geçmemek ve sakin kalmak çoğu insanın yapamadığı bir şeydir. Stoacı erkek duygularını bastırmaz ama onların esiri de olmaz. Sessizliğiyle ortamı dengeler. Bu denge kaosun içinde bile fark edilir. Unutma, her sessizlik boş değildir. Bazı sessizlikler derindir. Bazıları saygı uyandırır. Bazıları ise karşı tarafın zihninde uzun süre yankılanır. Güçlü erkek sesini yükseltmek zorunda kalmaz. Çünkü varlığı zaten konuşuyordur. Ona yaramak, farkında olmadan kendini küçültmenin en hızlı yoludur.
Sürekli beğenilmek isteyen bir erkek, karşı tarafa kendi değerinden emin olmadığını hissettirir. Bu his kelimelerle değil, enerjiyle geçer. Stoacı duruşta bir erkek, değerinin dışarıdan gelmediğini bilir. Bu bilgi duruşuna yansır. Bir kadının hoşuna gitmek için şekil değiştiren erkek zamanla kendini kaybeder. Kendi fikrini söylemekten çekinen, itiraz edemeyen ve sınır koyamayan biri güven vermez. Stoacı erkekse kabul görmek için eğilmez. O, olduğu gibi durur. Beğenilirse kalır, beğenilmezse yoluna devam eder. Onay ihtiyacı ortadan kalktığında büyük bir özgürlük başlar. Artık ne söylediğini, nasıl göründüğünü ya da nasıl algılandığını sürekli düşünmezsin. Bu rahatlık seni doğal yapar. Doğallık ise zorla elde edilemeyen bir çekim gücüdür. İnsanlar kendisiyle barışık olanlara yaklaşır. Stoacı bakış açısında önemli olan şudur. Kontrol edemediğin şeyler için enerji harcama. Başkalarının seni nasıl gördüğü senin kontrolünde değildir. Ama senin duruşun, davranışların ve prensiplerin senin kontrolündedir. Bu farkındalık, onay ihtiyacını zamanla yok eder. Gerçek şu ki, kendine yeten bir erkek nadirdir. Nadir olansa değerlidir. Kimseye kendini ispatlamaya çalışmayan, alkış beklemeyen ve sessizce yolunda ilerleyen bir erkek, bulunduğu ortamda fark edilmeden bile etkiler. Çünkü onun gücü dışarıdan değil, içeriden gelir. Birçok erkek duygularını ya bastırır ya da kontrolsüzce dışa vurur. Stoacı yol ise bu iki uçtan da uzaktır. Duyguların varlığını kabul eder ama onların direksiyona geçmesine izin vermez. Öfke geldiğinde fark eder, kıskançlık yükseldiğinde tanır ama hemen harekete geçmez. Bu bekleme anı gerçek gücün başladığı yerdir. Duygularını yönetemeyen bir erkek öngörülemez olur. Bugün sakin, yarın patlayıcıdır. Bu da karşı tarafta güvensizlik yaratır. Stoacı erkekse tutarlıdır. Ne zaman kızacağını, neye tepki vereceğini tahmin edebilirsin. Bu öngörülebilirlik sıkıcılık değil, sağlamlıktır. İnsan zihni bu sağlamlığa yaslanmak ister. Zor bir konuşma sırasında sesini yükseltmemek, savunmaya geçmemek ve dramatize etmemek büyük bir iç disiplin gerektirir. Stoacı erkek haklı çıkmaya değil, doğru kalmaya odaklanır. Bu yaklaşım tartışmayı bir güç savaşına dönüştürmez. Aksine ortamı sakinleştirir ve kontrolü elinde tutmasını sağlar. Duygularını kontrol etmek, onları inkar etmek değildir. Stoacı erkek acıyı da hisseder, hayal kırıklığını da. Ama bu duygularla kendini tanımlamaz. Şu an öfkeliyim der ama ben öfkeliyim demez. Bu küçük fark zihinsel özgürlüğün temelidir. Duygu geçer, karakter kalır.
Zamanla bu disiplin dışarıdan fark edilir hale gelir. Kriz anlarında soğukkanlı kalabilen bir erkek nadirdir. Bu nadirlik doğal bir çekim yaratır. Çünkü insanlar fırtınada sığınacak bir liman arar. Stoacı erkek o liman olur. Hayatı tamamen birinin etrafında dönen bir erkek, farkında olmadan kendi değerini düşürür. Sürekli müsait olmak, her çağrıda hazır bulunmak, karşı tarafın gözünde seni vazgeçilmez değil, garantili yapar. Stoacı duruştaysa bir erkeğin kendi dünyası vardır. Bu dünya başkası için askıya alınmaz. Kendi hayatı olan bir erkek zamanını bilinçli kullanır. Ne zaman görüşeceğini, ne zaman yalnız kalacağını bilir. Bu denge karşı tarafa şunu hissettirir. Onun hayatında bir yerim var ama merkez ben değilim. Bu his bağımlılık değil, saygı doğurur. Saygı ise çekimin ön koşuludur. Stoacı erkek muhtaç görünmez. Çünkü gerçekten muhtaç değildir. Birlikte olmaktan keyif alır ama yalnız kalmaktan korkmaz. Bu korkusuzluk, karşı tarafın zihninde güçlü bir etki bırakır. Çünkü kimse kaybetmekten korkmayan birini kolayca yönlendiremez. Her an ulaşılabilir olmamak bir oyun değildir. Bu, sınırların doğal bir sonucudur. Kendi zamanına değer veren bir erkek, başkasının zamanına da değer verir. Bu denge ilişkide sağlıklı bir ritim oluşturur. Aşırı yakınlık boğar, aşırı mesafe koparır. Stoacı erkek bu çizgiyi sezgisel olarak korur. Sonuçta kendi hayatını inşa etmiş bir erkek zaten çekicidir. Çünkü onun varlığı bir boşluğu doldurmak için değil, bir paylaşım içindir. Stoacı yol, birine tutunmayı değil, yan yana yürümeyi öğretir. Bu duruş, fark edilmeden bile etkisini gösterir. Birçok erkek tanışmanın başında kendini tamamen açarak samimiyet kurduğunu zanneder. Oysa her şeyi hızlıca paylaşmak derinlik değil, ağırlık yaratır. Stoacı yaklaşımda kendini açmak bir refleks değil, bilinçli bir tercihtir. Ne söyleyeceğini değil, ne zaman söyleyeceğini bilmek olgunluktur. Zamanı gelmeden paylaşılan her şey değerini kaybeder. Geçmiş acıları, zayıf noktaları ya da içsel çatışmaları hemen ortaya dökmek karşı tarafta bir bağ kurmaktan çok soru işareti bırakır. Stoacı erkek duygularını saklamaz ama onları kontrolsüzce sunmaz. Güven inşa edilmeden yapılan açıklamalar bağ kurmaz. Sadece yük oluşturur. Doğru anı beklemek, karşındakini test etmek değil, ilişkiye saygı duymaktır. Stoacı duruş, karşılıklı güvenin doğal şekilde oluşmasına izin verir. Her katman zamanla açılır. Bu süreç bağın yüzeyde değil derinde kurulmasını sağlar.
Bir erkek kendini yavaş yavaş açtığında karşı taraf bu ilerlemeyi fark eder. Bu farkındalık özel hissettirir. Herkesin bilmediği bir yönünü paylaşmak, bağın gücünü artırır. Stoacı erkek bunu bilinçsizce değil, sezgisel olarak yapar. Sonuçta derin bağlar aceleyle kurulmaz. Zaman, sessizlik ve doğru anlar ister. Stoacı yol, her şeyi hemen vermek yerine değeri zamanla ortaya çıkarmayı öğretir. Bu da ilişkiyi geçici değil, kalıcı kılar. Birçok erkek duygusal ya da sözlü bir harekete anında karşılık verir. Tepki verirken düşünmez, düşünürken sakin değildir. Stoacı erkek içinse tepki vermek zorunluluk değil, bir seçenektir. Aradaki bu fark, zihinsel üstünlüğün temelidir. Bir durum yaşandığında hemen cevap vermemek zayıflık değildir. Aksine kontrolün sende olduğunu gösterir. Stoacı erkek önce durur, değerlendirir, sonra hareket eder. Bu duraklama anı duyguların değil aklın konuşmasını sağlar. Test edildiğinde ya da provoke edildiğinde paniğe kapılmamak büyük bir güçtür. Stoacı duruşta erkek kendini kanıtlamaya çalışmaz. Çünkü kimin olduğunu zaten bilir. Bu sakinlik, karşı tarafın zihninde derin bir etki bırakır. Tepkiler duygusaldır, seçimler bilinçlidir. Stoacı erkek her söze cevap vermek zorunda olmadığını bilir. Bazı şeyler cevaplandığında büyür, görmezden gelindiğinde söner. Bu farkındalık, gereksiz çatışmaları daha başlamadan bitirir. Zamanla bu yaklaşım bir alışkanlık haline gelir. Hayatın her alanında daha net, daha dengeli ve daha güçlü bir duruş ortaya çıkar. Stoacı yol sana nasıl tepki vereceğini değil, nasıl seçeceğini öğretir. Ve bu seçimler seni sıradanlıktan ayırır. Kendine saygı, bir erkeğin dış dünyaya sunduğu en güçlü sinyaldir. Başkalarının ne istediğine göre şekillenen bir duruş, zamanla silikleşir. Stoacı erkek kendi sınırlarını bilir ve bu sınırları korumaktan çekinmez. Her şeye evet demek iyi niyet değil, öz değerin eksikliğidir. Saygı önce içeride başlar, sonra dışarı yansır. Sınır koymak kaba olmak değildir. Aksine netliktir. Ne kabul edip ne etmeyeceğini bilen bir erkek, karşı tarafa güven verir. Stoacı duruşta sınırlar tehdit olarak değil, denge unsuru olarak vardır. Bu denge bozulduğunda ilişki de bozulur. Kendine saygı duyan erkek bunu en baştan bilir.
Kendi değerini korumayan biri başkalarından değer görmeyi bekleyemez. Stoacı erkek, hoşuna gitmeyen bir durumu sessizce kabullenmez. Bağırmaz, suçlamaz ama geri çekilir. Bu geri çekilme bir ceza değil, bir tercihtir. Ve bu tercih güçlüdür. Saygı talep edilmez, davranışla oluşturulur. Stoacı erkek kimseye kendini ispatlamaya çalışmaz. Gerekirse yalnız kalır ama kendinden ödün vermez. Bu duruş, zamanla etrafındaki insanların davranışlarını da şekillendirir. Çünkü netlik bulaşıcıdır. Sonunda şunu fark edersin. Kendine saygı duyan bir erkek yalnız kalmaz, sadece yanlış kalabalıklardan ayrılır. Stoacı yol, sana kimseye tutunmadan da ayakta durabileceğini öğretir. İşte bu ayakta duruş, gerçek çekimin kaynağıdır. Birçok insan dış dünyayı kontrol etmeye çalışarak yorulur. Başkalarının davranışları, düşünceleri ve duyguları üzerinde söz sahibi olmak ister. Stoacı bakış açısı ise bunun boşuna bir çaba olduğunu söyler. Kontrol edemediğin şeyler seni tüketir. Kontrol edebildiklerinse seni güçlendirir. Stoacı erkek enerjisini yanlış yere harcamaz. Bir kadının ruh halini, kararlarını ya da tepkilerini yönetmeye çalışmaz. Bunun yerine kendi tepkilerini, düşüncelerini ve davranışlarını yönetir. Bu iç disiplin dışarıdan sakin ama güçlü bir etki yaratır. İç dünyasını inşa eden bir erkek dış dünyanın kaosundan daha az etkilenir. Reddedilse de dağılmaz. Belirsizlikte paniklemez. Çünkü değeri dış koşullara bağlı değildir. Stoacı duruş bu bağımsızlığı öğretir ve bu bağımsızlık nadirdir. Başkalarını kontrol etmeye çalışan biri gergin olur. Kendini kontrol eden biri ise huzurludur. Bu huzur konuşmadan bile hissedilir. İnsanlar farkında olmadan bu dengeye çekilir. Çünkü içsel gücü olan biri güven verir. Sonuçta stoacı yol, dünyayı değiştirmeyi değil, kendini sağlamlaştırmayı hedefler. İç dünyası güçlü olan bir erkek dış dünyada savrulmaz. Bu sağlamlık zamanla doğal bir çekim alanı oluşturur. Çünkü gerçek güç sessizdir ama etkilidir. Birçok erkek kusursuz görünmeye çalışırken en büyük hatayı yapar. Stoacı yol, kusursuzluğu değil farkındalığı öğretir. Eksiklerini inkar eden biri sürekli savunmadadır. Oysa eksiklerini kabul eden bir erkek rahattır. Bu rahatlık sahte özgüvenden çok daha güçlüdür. Zayıf yönlerini bilmek seni kırılgan yapmaz, aksine sağlamlaştırır. Stoacı erkek neyi yapamadığını, nerede gelişmesi gerektiğini bilir. Bu bilgi onu küçültmez. Aksine gelişimin yönünü netleştirir. Karanlıkta yürümek yerine neyin üzerinde çalışacağını bilerek ilerler.
Kendi eksikleriyle barışık olmayan biri, başkalarının kusurlarına takılır. Stoacı duruşta ise karşılaştırma yoktur. Başkasının güçlü olduğu yerler tehdit olarak görülmez. Çünkü herkesin yolculuğu farklıdır. Bu zihinsel olgunluk doğal bir çekim yaratır. Eksiklerini güce dönüştürmek zaman ister. Sabır, disiplin ve dürüstlük gerektirir. Stoacı erkek, bu süreci kimseye göstermeden yaşar. Alkış beklemez, acılarını vitrine koymaz. Gelişimi sessizdir ama kalıcıdır. Zamanla bu içsel dönüşüm dışarıdan fark edilir. Kendini tanıyan bir erkek başkasının onu tanımlamasına ihtiyaç duymaz. Bu netlik nadirdir. Nadir olansa her zaman değerlidir. Hiç kimseyi sana takıntılı yapamazsın. Bu bir kontrol oyunu değildir. Stoacı yol bunu en baştan reddeder. Takıntı zorla değil, fark edilmeden oluşur. Ve bu yalnızca belirli bir duruşla mümkündür. Kovalamak değer düşürür. İsrar etmek çekimi öldürür. Stoacı erkek bunu bilir ve geri çekilmekten korkmaz. Çünkü bilir ki gerçek ilgi baskıyla değil, özgürlükle ortaya çıkar. Alan bırakan erkek merak uyandırır. Doğal çekim, sakinlikten, tutarlılıktan ve netlikten doğar. Stoacı erkek rol yapmaz. Bugün nasılsa yarın da odur. Bu tutarlılık karşı tarafta zihinsel bir yankı bırakır. İnsanlar çözemedikleri ama hissettikleri şeylere takılır. Takıntı yaratan şey sözler değil, duruştur. Bir erkeğin hayata bakışı, olaylar karşısındaki sakinliği ve kendine yetebilmesi derin bir etki bırakır. Stoacı yol, bu duruşu inşa etmeyi öğretir. Sessiz ama sarsılmaz bir duruş. Sonunda şunu fark edersin. Sen değiştiğinde etrafın da değişir. Kimseyi etkilemeye çalışmadan etkileyen bir noktaya gelirsin. Stoacı erkek çağırmaz, beklemez, zorlamaz. O sadece olduğu gibi durur ve gelen gerçekten gelir. Şunu unutma. Gerçek güç bağırmaz, kanıtlamaz, zorlamaz. Gerçek güç sakin kalır, sabırlıdır ve kendinden emindir. Stoacı yol sana başkalarını nasıl etkileyeceğini değil, kendin olmayı bıraktığın anları nasıl geride bırakacağını öğretir. Ve işin ironik tarafı şudur. Sen kendine döndüğünde dünya sana dönmeye başlar. Eğer bu videoda anlatılanlar sende bir şeyleri tetiklediyse bu tesadüf değil. Bu içindeki gücün uyanmaya başladığının işareti. Stoacı yolda yürümeye devam et. Sessiz ol, net ol, güçlü ol.